Be around to guide you through your weakest moments, to leave them behind you, turning nightmares only shadows. Cast some light and you'll be alright. Cast some light and you'll be alright. For now. Crosses all over, heavy on your shoulders. The sirens.
Life is Strange, Dontnod Entertainment tarafından geliştirilmiş anlatı merkezli bir macera oyunu. Bu oyun türü tanımlanırken adları çokça geçen Grim Fandango ve Curse of the Monkey Island gibi klasik LucasArts oyunlarına benzer şekilde aksiyonlu bir oynanıştansa sürükleyici bir hikaye anlatımı, güçlü NPC etkileşimleri ve anlamlı seçimleri merkeze alan bir tasarım felsefesine sahip. İlk olarak 2015 yılında 5 bölüm halinde yayınlanan Life is Strange'i 2022'de yayınlanmış Remastered koleksiyonu ile de tek bir oyun olarak elde etmek mümkün. Başlamadan önemli bir uyarı. Bu video deneme, oyundaki tema, karakterler ve olayları derinlemesine incelediği ve okumalar yaptığından hikayedeki kritik detayları açıkça tartışmaktadır. Video, hikayeyi kendi deneyimlemek isteyen ve sürprizlerin bozulmasından endişelenen izleyiciler için uygun değildir. İlk başta tipik bir ergen draması şeklinde ilerleyen oyunun hikayesi, Blackwell Academy adındaki liseye başladığı için daha önceden taşındığı Arcadia Bay, Oregon'a dönen fotoğrafçılık öğrencisi Max Caulfield'ın maceralarına odaklanıyor. Buradaki macera ifadesi ilk başlarda hemen hemen herkesin hayatının bir evresinde deneyimlediği nostalji, akran zorbalığı ve kayıpla başa çıkma gibi tanıdık meselelerle boğuşan Max'in gündelik yaşamını ifade ediyor. Ancak bu durum Max'in okulda şahit olduğu bir olaya mucizevi bir biçimde etki edebildiğini keşfetmesiyle çok farklı bir boyuta dönüşüyor. Max'in tuvalette gördüğü mavi kelebeğin fotoğrafını çekmek için gittiği kuytu köşeden şahit olduğu ve genç bir kızın vurulmasıyla sonuçlanan olayı geri sarması, hikayedeki ve tabii oynanıştaki en temel unsur olan geri sarma yeteneğine sahip olduğunu fark ettiği ana tekabül ediyor. Bu noktada oyunun aksi takdirde oldukça gerçekçi görünen hikayesine fantastik öğelerin dahil olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hikayenin çağdaş fantezi veya hafif fantezi olarak çevrilebilecek low fantasy türünün bir örneği olduğunu iddia etmek mümkün.
Life is Strange'in geçtiği dünya da tıpkı bizimki gibi. Doğaüstü olayların şaşkınlık ve korkuyla karşılanacağı bir dünya. Dolayısıyla hikayede oldukça gerçekçi şekillerde temsil edilen duygu, sorun ve olaylar Max'te mistik bir biçimde beliren güçlerle bir tezat ve gerilim oluşturuyor. Bu gerilim, karakterlerin etrafını çevreleyen gizemli kaybolmalar, açıklığa kavuşturulamayan vakalar ve iki ucundan aşınarak sonuna ulaşmış gibi görünen bir gerçeklik örgüsüyle de yakından ilişkili. Oyuncu, Max aracılığıyla bu karmaşık olaylar örgüsünde yol alırken oyun, çeşitli incelikler içeren birçok temaya değiniyor. Max'in ortaya çıkan güçleri ve bu gücü nasıl değerlendireceği sorunu aslında yetişkinliğin eşiğindeki her bireyin kendini keşif yolculuğuna dair oldukça geçerli bir metafor. Bunun yanında zaman, hafıza, kayıp ve suçluluk duygularıyla baş etme, akran baskısı, zorbalık ve mental sağlık gibi insani temalar oyundaki ana odağı oluşturuyor. Ancak hikaye gerektiğinde gözetleme toplumu, Amerikan kapitalizminin eğitim ve sağlık hizmetleri üzerindeki etkisi gibi politik konulara değinmekten de çekinmiyor. Max Caulfield, kendisini içerisinde bulunduğu bu karmaşık ilişkiler ve çatışmalar yumağında yolunu bulmaya ve işleri yoluna koymaya çalışırken her başarılı anlatıda gördüğümüz gibi Life is Strange'de de hem kendinde hem de çevresindekilerde bazı değişikliklere neden oluyor. Life is Strange birçoğuyla anlamlı etkileşimler kurabildiğimiz genişçe bir karakter havuzuna sahip bir oyun. Daha önceden de bahsettiğim gibi ana karakterimiz 18 yaşındaki sessiz fakat özgür ruhlu fotoğrafçılık öğrencisi Max Caulfield. Max'in hikayesindeki en kritik karakter ise kuşkusuz yıllar sonra garip bir tesadüf eseri karşılaştığı çocukluk arkadaşı Chloe Price. Chloe, yaşadığı büyük kaybın karakterini şekillendirdiği öfkeli bir genç kadın. Aynı zamanda da Max'in zamanı manipüle etme güçlerini keşfettiği olayın kahramanı. Chloe ile ilk karşılaştığımızda onu geçirdiği zor yıllarda yanında olmamış arkadaşı Max'e içten içe kırgınlık besler bir halde buluyoruz. Çünkü mavi saçlı asi genç kızın hayatı birçok kayıp ve terk edilişle bezenmiş. Babasını bir trafik kazasında kaybettikten sonra en yakın arkadaşı Max'in Arcadia Bay'den taşınması ve onun yokluğunda yakınlaştığı Rachel Amber'ın gizemli bir biçimde ortadan kayboluşunu kendisiyle taşıyan trajik bir karakter Chloe Price. Gözetlemeyle kafayı bozmuş paranoyak üvey babası David Madsen'le olan düşmanca ilişkisi, Frank Bowers ve Nathan Prescott gibi tehlikeli kişilerle olan münasebeti, karıştığı kriminal olaylar ve nihayetinde Blackwell'den atılması, Chloe ile tanıştığımızda içinde bulunduğu hali tanımlayan ve belki de onu mecbur bırakan nitelikte.
Bu açıdan Max ile yeniden bir araya gelmesini sağlayan tuvalet sahnesi Chloe'nin de karakter yolculuğunu başlatan olay. Bu sahnede üstü pek de örtük olmayan bir biçimde imge olarak karşımıza çıkan mavi kelebek, hikayenin takip edeceği temaları bize önceden ima ediyor. Hikayenin ana zaman akışı boyunca çeşitli değişimler geçiren Chloe'nin kendisini içerisinde bulduğu olaylar, Max'in şahit olduğu öteki gerçeklikte de trajik nitelikte. Bu durum, belli açılardan oyunun evrenindeki zamanın nihai kaderi felaket olarak önceden yazılmış beyhude seçeneklerden ibaret olduğunu düşündürüyor. Fakat tüm bu olaylar karakterin oyun boyunca çözümleyemediği için başında Demokles'in kılıcı gibi duran kayıp ve terk edilmeyle başa çıkma meselelerini oyuncunun ne şekilde sonuçlandıracağını belirlediği bir tramvay problemiyle anlam kazanıyor. Oyunun hikayesindeki önemlerine göre çeşitli katmanlarda yer alan zengin karakter kadrosu Life is Strange'in en güçlü yönlerinden biri. Pek çok karakter çeşitli düzeylerde etkileşim imkanı sunarak Max'in davranışlarına göre Arcadia Bay'i şekillendiriyor. Karakterlerin birçoğunun kaderi doğrudan oyuncunun kararlarına göre önemli ölçüde değişirken, diğerleri ise en azından bu kararlara sözlü referanslar vererek oyuncunun kurgulanan evrene bağlılığını güçlendirecek geri bildirimlerde bulunuyor. Max ve Chloe'nin bu noktaya gelinceye dek geçirdikleri evrimi anlamak için diğer karakterlere göre oyunun başında ve sonundaki tutumlarını gösteren modelleri inceleyebiliriz. Max, kazandığı gücün etkisiyle oyun boyunca gittikçe baskın ve güçlü bir konuma evriliyor. Bununla birlikte diğer karakterler de Max'in bu değişimine göre yeniden konumlanıyor. Aynı şekilde hikayenin gidişatı Chloe'nin diğer karakterlerle olan etkileşimlerini de derinden etkiliyor. Nihayetinde oyunun sonundaki Max ve Chloe, onlarla tanıştığımız andaki hallerinden oldukça farklı biçimlerde karşımıza çıkıyorlar. Life is Strange her ne kadar hikayenin ön planda olduğu bir oyun olsa da oynanış mekanikleri belki de oyunun en temel unsurlarını oluşturuyor. Yürüme ve etkileşim tuşlarına basmanın açık ara en çok gerçekleştireceğiniz eylemler olduğu bir oyunun hangi mekaniği çok önemli olabilir diye sorabilirsiniz. Fakat geri sarma mekaniği yalnızca hikaye içerisinde kritik yer tutan bir anlatı aracı olmanın ötesinde bir role sahip. Öyle ki geliştirici Dontnod, görece başarısız olan ve zaman manipülasyonu temalarını barındıran aksiyon macera türündeki ilk oyunları Remember Me'nin ardından sonunda Life is Strange olacak prototip What If'i zamanı geri sarma mekaniği üzerinden kurgulamıştı. Bu durum kuşkusuz geri sarma mekaniğinin hikaye içerisinde havalı bir an yaratmaktan öteye geçemeyen bir fikir olmasını engelliyor. Bu sayede Life is Strange anlatıyla temel mekaniğinin organik bir bağ içerisinde olduğu bir oyun haline geliyor.
Tabii ki hikayenin oldukça doğrusal olan yapısını olduğundan daha karmaşık göstermek gibi bir etkiye de sahip bu mekanik. Verilen kararların neredeyse tamamını geriye dönüp değiştirebilme fikri, kendinizi Max Caulfield'in yerinde hissettiğinizde oyunun sunduğu genellikle ikiyi geçmeyen seçeneklerden çok büyük resimdeki karmaşık kader ağına odaklanmanızı sağlıyor. Aslına bakarsanız geri sarma mekaniği bir bakıma bir anlık save hilesi. Ve oyun birçok oyunun aksine bu şekilde oynamayı yalnızca mümkün kılmıyor, böyle oynamayı özendiriyor. Bu sayede Max'in oyunda hissettiği sorumluluğun yükünü bir diğer karara geçmeden önce oyuncu üzerinde de yansıtmayı başarıyor. Oynanışın hikaye üzerinde doğal bir şekilde kurduğu yönlendirici etkiyle hikayenin inandırıcılığı artıyor ve oyuncunun önündeki kurgusal anlatıya karşı olan şüphe kolayca askıya alınabiliyor. Tabii ki bu mekanik anlatı birlikteliği kusursuz değil. Örneğin sürekli geriye sarmanın tekrar hissi yaratacağı endişesi oyunun son bölümünde Mark Jefferson'ın yakalanmasının bir Deus Ex Machina marifetiyle çözülmesine yol açıyor. Yine de hikayenin o anda ulaştığı risk gerilim düzeyi tüm numaraları açığa çıkmış bir katilin yakalanmasından çok daha kritik. O yüzden belki bu çok da önemli bir sorun değil. Life is Strange ele aldığı temalar itibariyle son derece gerçekçi. Kullandığı araçlar açısından ise oldukça fantastik bir anlatı. Max'in, Chloe'nin ve diğer Arcadia Bay sakinlerinin uğraştığı sorunlar kesinlikle sıradan, insani. Fakat yaşadıkları hayat garip.
Someday we will foresee obstacles through the blizzard.